Merhaba arkadaşlar. Bugün Saints Row'da size ilginç bir şey göstereceğim. İlgimi çekti bu aktivite. Evet, bakalım neymiş. Ben de daha ilk oynayışım bu. Oha, çok güzel benziyor. Vay be. Bu motor. Buralar değişik. Muhteşem ya. Neye benziyor acaba? Yine checkpointli. Aynı. Aynı tür. Ha. Ha, bunun arasından gideceğiz. Oo. Oo, güzel. Birazdan Minecraft videosu çekeceğim. Ya da birazdan değil, sonra belki. Ama gelecek. Başlamak istiyorum. Bu neydi? Evet, kısa bir video oldu. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.